YKS'ye son 20 gün, 20 günde 20 net artırılabilir mi? Evet. 20 günde netlerimiz sağlamlaştırılabilir mi? Evet. 20 günde hayallerimizdeki üniversiteye 20 adım daha yaklaşılabilir mi? 20 kilometre daha yaklaşılabilir mi? Evet, evet, evet. Bu 20 gün değerli çünkü AYT sınavına gireceğiz. AYT bilgiye dayalı, AYT ezbere dayalı. Dolayısıyla şu anda ezberlememiz gerekenleri bir daha ezberlersek, bir daha üzerinden geçersek, çıkmış soruların üzerine bir daha bakıp burada C demiş cevabı ama bu sene de belki D'yi sorabilir dersek emin olun çok ciddi bir artış sağlayabiliriz veyahut da şu anda ulaştığımız artışı koruyabiliriz. Günün sözüne baktığımızda Conrad Hilton diyor ki, magazinsel bir isim, başarı hareket halinde olmakla bağlantılıdır. Başarılı insanlar hareket halinde olmaya devam ediyorlar. Hata yapıyorlar, hatalar yapıyorlar ama vazgeçmiyorlar. Biz de zaten onun dediğini yapıyoruz. Biz asla vazgeçmiyoruz. Çalışacağız, hata yapacağız. Hataların doğrusunu öğreneceğiz. Bir daha çözeceğiz, bir daha hata çıkabilir. Önemli değil. En sonunda en yüksek nete ulaşıncaya kadar vazgeçmeyeceğiz ve inşallah toplamında da hayallerimizdeki üniversiteye gireceğiz. Günün yorumuna baktığımızda Furkan Çoban diyor ki, AYT sözel netlerini nasıl artırabiliriz? Netlerim 45-50 arası. Zaten videomuzun başında da söylemiştim. AYT bilgiye dayalı arkadaşlar. Bilgiye dayalı olduğu için sizler çalışma masanızın etrafına şimdiden sınavda kopya çekecekmiş gibi posterler, bilgiler asmaya başlayabilirsiniz. Asmadıysanız şimdiden asın. Yani sınavda AYT tarihle alakalı, AYT edebiyatla alakalı çıkabilecek bilgileri duvarlarınızı süsleyecek şekilde asabilirsiniz. Hatta biz kitaplarımızda işte edebiyatik posterinde, kronolojik posterinde, coğrafik posterinde bunu yapmaya çalışıyoruz. Öğrencilere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama sizler şu anda eğer o kitaplarınız yoksa o posterlere benzer posterleri hazırlayarak duvarlarınıza asabilir ve sınavda sanki önünüzde kalem var, tamam, silgi var, tamam, sınav giriş belgesi var ve kopyalarınız varmış gibi o kopyaları hazırlayın. Onların hepsi aklınıza kalacak arkadaşlar. Yani ben bu sınavda bana lazım olur. İşte Peyami Safa'nın kitapları, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kitaplarının özetleri diye yazın. Onu aklınıza yazar gibi bir kopya kağıdına yazın ve duvarınıza asın, etrafınıza asın, cebinize dolaştırın. Emin olun hepsi aklınıza kalacak. Dolayısıyla AYT bilgiye dayalı olduğu için buradaki yöntemimiz ya soru çözmek, deneme çözmek, hataları yaptıktan sonra doğrusunu öğrenmek. Bunları zaten bildiğinizi biliyorum. Bunlar zaten artık biliyoruz. Burada sanki sınavda kopya çekmenize izin verecekmiş gibi kopya hazırlayın. Tabii ki çekmeyeceksiniz ama bunların hepsi aklınıza kalacak. Denemeleri artık her gün mü çözmeliyiz? Evet arkadaşlar, her gün deneme çözebilirsiniz ama son 2-3 gün deneme çözülmez. Son günlerde kazıkul aziz, zorlayan, netlerimizi düşürüp moralimizi bozacak denemeler çözülmez. Son günlere üniversite sınavına çıkmış sorular bırakılmaz. Onların soruları o günlerde çözülüp aa ben geçen sene 2019'a girseymişim eğer bayağı... Hayır, öyle şeyler yapılmaz. Şu anda deneme çözülür ama son 2-3 gün artık doğru cevabını bildiğimiz sorular üzerinden geçilir. Yani hani bazen soru çözerken yaparız ya. Bunun cevabı herhalde C, bakayım. Ha C, ben de zaten C diyecektim deriz ya. O şekilde moralimizi bozmadan son günlerde, 2-3 günlerde, son 2-3 günde bu tarz deneme çözebilir. Ama şu anda gerçekten denemeyi çözüp yanlış yapıp moral bozulsa bile doğrusunu öğrenip devam edilebilir.
Ama şu günlerde, yani son 20 günde yapmamız gereken 4 önemli şey var. Birincisi yürüyüş yapmak. Bunu her zaman söylüyoruz. Çünkü oturmaktan vücudumuz hamladı ve bu beynimize de etki ediyor. İkincisi iyi bir uyku. Mavi ekrana bakmadan bir saat önceden uyuyacağız ve çok erken saatlerde kalkmaya alıştıracağız kendimizi. Çünkü sınav sabahleyin. Üçüncüsü arkadaşlar ceviz gibi, balık gibi şeyler yiyeceğiz. Beynimiz daha iyi çalışacak. Dördüncüsü de hazır mısın? Yapabilirsin. İnanıyorum sana, başaracaksın. Kendin için çalışın diyen tiplere eyvallah kardeşim. Ben seni artık görmek istemiyorum. Canım kardeşim, sınavdan sonra görüşürüz diyeceğiz. Hayır demeyi bileceğiz. Çünkü o tarz insanlar bizi motive ediyormuş gibi gözükse bile bazen bizi strese sokabiliyor. Bu yıl edebiyat bu saatten sonra branş denemesi mi yoksa genel deneme mi çözmeliyiz? Sabahleyin genel deneme, öğleden sonra branş denemesi çözülebilir arkadaşlar. Bu yıl edebiyat, yani sabahleyin saatlerinde kalktığımızda, sabah saatlerinde kalktığımızda beynimiz gerçek sınav provasına alışmalı. Gerçek sınav sabahleyin olacak, biz de sabahleyin çözmeliyiz. Bu yıl edebiyat 2019-2018 gibi mi olacak? Evet, bu yıl edebiyat 2019 gibi, 2018 gibi, 2020 gibi birbirine benzer olacak. Yani şöyle bir şey yok. Bu sene Türkiye'ye yeni öğrenciler giriş yaptı. O zaman daha kazık soralım. Aa, bu sene öğrencilerin sayısı azaldı. O zaman daha kolay soralım. Öyle bir şey yok. Her sene sınav sorularını hazırlayan insanlar da bir devlet memuru. Adam diyor ki ya kardeşim, biz eğer yanlış bir soru hazırlarsak sınavda çıkma ihtimali olmayacak. Milli eğitim kazanımlarına uymayan, işte ÖSYM'nin standartlarına uymayan saçma sapan zorlukta veyahut da saçma sapan kolaylıkta bir soru hazırlarsak bizi şikayet ederler. O zaman biz en güzelini hazırlayalım. Nasıl hazırlayacağız? 2019'da ne sorduysak benzer sorular soralım. 2018'de ne sorduysak benzer sorular soralım. 2017'deki öğrenciler hangi sorularla girdilerse benzer pedagojide sorular soralım diyorlar. Biz o yüzden sizlere çıkmış soruları yalayın, yutun, iyice öğrenin diyoruz. Çünkü bir konuyla alakalı diyelim ki Türkçe'de birinci soru, edebiyatta birinci soru, diyelim ki şiir bilgisi sorusu. Bununla alakalı sınav hocaları 10 farklı soru hazırlıyorlar. Bunları 5'e indiriyorlar. Bu 5'i de kurayla geliyor. Yani diyelim ki şu geliyor birinci soru olarak. Onlar bile bilmiyor hangisinin geleceğini. Peki geriye kalan bu 4 soru ne oluyor? Havuza gidiyor. İşte o havuzdaki sorular da bu sene gelebilir. Yani 2019'da gelmeyen bir soru belki de 2021'de sizin önünüze gelecek. Dolayısıyla 2019, 2018, 2020 kazanımlar benzer, benzer kazanımlar olduğu için, aynı kazanımlar olduğu için aynı soru tarzını soracaklar. Endişelenmeyin. Hatta bazen diyeceksiniz ya bunu aynısını sormuş. Bunlar deli mi, niye yeni soru hazırlamışlar diyeceksiniz. O kadar aynı soru gelecek. Deneme netlerimle sınavla ortalama mı gelir? Evet. Sınav arkadaşlar denemelerinize baktığınızda bazen ilk başlarda azdı. Sonra yükseldi, azaldı, yükseldi, azaldı, yükseldi, azaldı, yükseldi, azaldı. Bunun ortalaması neyse en az bunun kadar gelir ve inşallah en yüksek ortalamanızın da üstünde gelecek. Hiç endişelenmenize gerek yok. Günün kaynağına baktığımızda AYT ayna denemeleri eşit ağırlık demişiz ama biz tabii ki sadece eşit ağırlığı yok bunun. Sayısal da var, sözel de var. Bu denemelerdeki amaç şu: sınavda size ayna tutacak denemeler hazırladık. Yani ben bunu görmüştüm ya. Aa, İyonya'nın sorusu hatırlıyorum. 4 Halife dönemi sorusu. Aa, Orhan Veli Süreyya Edebiyat. Aa, aynısını çözmüştüm diyeceğiniz sorular hazırladık. Amacımız sınavdaki soruları yakalamaktı. Size dejavu hissi yaşatmaktı. Kaliteli sorular hazırladık. Başına gri koç deneme analizi koçluğu koyduk. Burada bu şekilde yanlışlarınızı görebileceksiniz. Optik formu da var. Soruların çözümü de var ama en önemlisi, en önemlisini söylüyorum.
İnşallah bu kitap geçen sene ve ondan önceki sene yakaladığı gibi bu sene de birçok soruyu yakalayacak. Eşit ağırlık, sayısal ve sözel hepinize ayrı ayrı hazırladık arkadaşlar. Gün Üniversitesi'ne baktığımızda Düzce Üniversitesi Ankara ile İstanbul'un ortasında Düzce'de. Dolayısıyla devlet üniversitesinin bütün imkanlarına sahip ama aynı zamanda büyük şehirlere yakın olması sebebiyle sevilen bir üniversite. Doğayla iç içe. Bence eğer hayallerinizdeki bölüm için tercih edebileceğiniz bir üniversite ise hiç düşünmeyin, tercih edin arkadaşlar. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Sıkı sıkıya çalıştığınızı biliyoruz. Bu 20 günü de çok iyi değerlendirip inşallah ama inşallah hayal ettiğinizden çok daha yüksek netlere ulaşacaksınız. Kendinize inanırsanız bunu başarabilirsiniz arkadaşlar. Sizler neler neler başardınız. Şöyle yaptıklarınız bir yazın kağıda isterseniz. Bakın pandemide sıkı sıkıya çalıştınız. İşte belki ikinci sene girişiniz. Yani bu da bir avantaj sizin için. Çünkü sınavda ilk girenler kadar stres olmayacaksınız. Sonra lisede aldığınız başarıları, ortaokulda aldığınız başarıları, yaptığınız güzel şeyleri bir yazın şöyle. Bir yazdığınız zaman kendinize özgüveniniz artacak ve diyeceksiniz ki ya ben aslında çok da öyle sıradan bir insan değilmişim. Ben esasında başarabilirim diyeceksiniz ve sınava o özgüvenle girip inşallah çok güzel netler yapacaksınız. Hadi bakalım çalışmaya devam ediyoruz.